Sevgili seyircilerim, hepimize güzel bir gün diliyorum. Yine an içinde karar verdiğim spontane bir programla karşınızdayım. Aslında bu programda doğrudan muhatapların K H K'lı kişiler olduğu zannedilebilir. Aslında onların konusunu irdelerken e, duygusal bir boyuta geçtim. Fakat e, bu programımdaki muhataplarım bu ülkedeki şu anda değiştiriciler, dönüştürücüler, güç sahipleri. Yani Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Devlet Bahçeli veya e, yorumcular tarafından, yorumcuların dediğine göre onlara yön veren, hatta muhalefete yön veren, bu ülkenin geleceği, bu ülkenin bugünü ve geleceğine dair söz söyleme, kalem oynatma, başımızdaki muktedirleri yönetme gücüne sahip olan derindekiler, diptekiler, yüzeydekiler, her kimse, bunlar derin devlet mekanizması adı altında kim iş yapıyorsa, kim karar veriyorsa bu videom bu güç, gücü elinde bulunduranlara. on beş Temmuz iki bin on altı tarihinin ardından ilan edilen K H K'lılar, K H K'larla koskoca bir kitle terörle yaftalanarak toplum dışına itilmiştir, damgalanmıştır. Bu kitlenin içinden bir bilim insanı olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin takipsizlik verdiği bir bilim insanı olarak bunun, buna odaklandım. Kendi alanımdan kopmayarak, kendi alanımda üretim yaparken ülkemdeki bu sorunsalların bilimsel sonuçlarına ulaşmak için çalışıyorum. Son altı yıldır K H K nedeniyle intihar eden kişi yakınlarından on sekiz kişiyle görüştüm. Yine son altı yıldır bu süreçte intihar etmeyi düşünen fakat planlayan fakat gerçekleştirmeyen on bir K H K'lı bireyle derinlemesine görüşme yaptım. Toplamda yirmi dokuz kişiden topladığım verilerle şimdi bir kitap hazırlıyorum. Türkiye'deki K H K'lar kanun hükmündeki kararnameler nedeniyle damgalanan, toplumdan dışlanan, intihara giden, ölen, yok olan, yok ettiğiniz kitleyle alakalı bir kitap yazıyorum. Bu ateşin içinde yanan birisi olarak böyle bilimsel bir kitap yazmanın ne kadar büyük bir aslında delile varan bir cesaret, Cesaret mi diyeyim, delilik mi diyeyim, çılgınlık mı diyeyim, bu kendini yok etmenin başka bir aracı mıdır? Kendime ait tanımı belki yıllar geçtikten sonra kendime analiz edebileceğim. Fakat bu konuyu ben yazmalıyım, bu konuyu ben yazabilirim diyerek kendime yüklediğim bir sorumlulukla bu kadar ağır bir dağın altına girdim. Bu kadar ağır bir yükün altına girdim ve sabahleyin erkenden kalkıp bu çalışmaya başımı gömmüşken yine ağlayarak masamdan kalktım ve sizlere sesleniyorum. Güç sahiplerine sesleniyorum. Bugüne kadar üç yüz bine ulaşan sayıdaki K H K'lıların içerisinden aslında biz yüz otuzu geçen intihar olduğunu düşünüyoruz. Fakat bunun bundan fazla olduğunu tahmin ediyoruz. Sekiz buçuk senedir aslında devlet mekanizmasının, hukukçuların ve çok şükür ki son birkaç yıldır yurttaşların da Türkiye toplumunun da bildiğini size bir kere daha anlatmama gerek yok ama bu şekilde sivil ve sosyal ölüme maruz bıraktığınız kitlenin masumiyetini en az bizim kadar biliyorsunuz. Yani bizden daha fazla bilemezsiniz. Yasalar nezdinde bizim bu ülkeye herhangi bir zarar vermediğimizi, vermeye yeltenmediğimizi bizim kadar biliyorsunuz. Bizim kadar bilemezsiniz. Bizim kadar biliyorsunuz. Şimdi bu kitlenin intiharından ne tamamen mental hastalıklar, psikiyatrik sorunlar, ne başka bir şey sorumlu tutulabilir. Bu kitleyi, ölen yüz otuzdan fazla kişiyi, ruhsal sağlığını bozulan binlerce kişinin sorumlusu sizlersiniz. Yani biz sekiz buçuk senedir devlet eliyle gerçekleşen bir katliamın içerisinde yaşıyoruz ve seksen dört milyon bu katliamın seyircisidir. Kıymetli yetkililer diyeceğim. Kendi nezaketimden, kendime duyduğum saygıdan kıymetli yetkililer demek, demekten başka elimden başka bir şey gelmiyor. Bakın, Türkiye toplumunun içine girdiği şu kaos durumundan çıkacak yollar arıyorsunuz. Çözüm süreciyle Kandil'le görüşüyorsunuz. Abdullah Öcalan'la görüşüyorsunuz. Yeni bir, bize çok sahte gelse de, hiçbir inandırıcılığı olmasa da öncesindeki haykırdığınız, püskürdüğünüz, hakaretler ettiğiniz sistemin kapılarına dayandığınızı duyuyoruz. Kendi yetkililerinizden, Sayın Bahçeli'den görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın cümlelerinden, yaklaşımından görüyoruz. Bunu kendimiz uydurmuyoruz yani.
Evet, e, ben bir yurttaş olarak hukuksuz ve haksızca işinden atılan, sivil ölüme terk edilen, ailesiyle birlikte bu karanlık kuyuya atılan K H K'lı bir yurttaş olarak ve aynı zamanda bir bilim insanı olarak bu intiharların, damgalanmanın ve sosyal dışlanmanın bireyleri nasıl intihara götürdüğünü ve bu intihar sonucunun arkasında tamamen devlet mekanizmasını bilimsel olarak da gören bir bilim insanı olarak bu işi sona erdirmenizi talep ediyorum. Bu bir taleptir, bu bir rica değildir, bu bir taleptir. Bu talebi yerine getirmediğiniz takdirde bu ölümler fazlalaşacak, bu katliam fazlalaşacak. Almanya'nın bin dokuz yüz otuzlardan sonraki Hitler katliamındaki belki e, fabrikalarda sabun olarak bizden çık- çıkaramıyorsunuz, çıkarmıyorsunuz. Çok benzer bir katliamın duygusal, psikolojik, fiziksel ve e, mental e, bir işkence yöntemiyle e, toplumu bu duruma getirmiş bulunuyorsunuz. Kıymetli yetkililer, Tanrı'ya inancınız var mıdır bilmiyorum. Enerji meselesinin yaptıklarınızın bir gün sizi bulacağına dair, hani enerji çok da hafife de alabilirsiniz. Ağzınızdan çıkan şeylerin, yaptığınız eylemlerin bir gün sizi veya neslinizi bulacağına dair böyle hani çok da bilimsel olmayabilir. Bilimsel arka planı da var. Bunun fiziksel, metafiziksel arka planı da mutlaka vardır. Fakat o alanda uzman olmadığım için laf sarf etmeyeceğim. Bunun sizi bulmasa bile sizin neslinizi, yedi ceddinizi bir gün aynı şekilde benzeriyle bulacağından emin olmanızı diliyorum. Adım Fatma Zehra Fidan olduğu kadar bundan eminim. Bugün dolaşıma sokulan Sayın Emine Erdoğan'ın Sayın Cumhurbaşkanı'na bu yapıp edilenlerin kendi çocuklarını ve torunlarını bulacağıyla ilgili serzenişte bulunduğu e, haberi yayılıyor. Bu haberin yayılması bence bir algıdan ibarettir. Emine Hanım eşine bunu söylemiş midir? Böyle bir kaygısı var mıdır? Gerçekten bilemem. Yoksa bir algı yönetiminin başka bir şekli midir? Bunu bilemem. Fakat e, Emine Hanım böyle dediyse doğru söylemektedir. Bir insanın, bir bireyin, bu birey devlet adamı olabilir, cumhurbaşkanı olabilir, yardımcısı olabilir veya onları arkadan yönetenler olabilir. Buna derin diyorlar, merkez diyorlar, sistem diyorlar. Bunun isimleri ve sıfatları her kimse, her kimseniz. Sizler de bir birey, bir düşünme ve duygu mekanizmasına sahipseniz, sahip olduğunuza göre, eğer aileleriniz varsa, eğer çocuklarınız ve torunlarınız varsa, aynı ateşin içine kendi çocuklarınızı da gömdüğünüzü gömdüğünüzden lütfen emin olunuz. Bence benim bu süreçte başımı yastığa koyarken en büyük rahatlığım çocuklarıma temiz bir hayat mirası bırakmak. Temiz bir eylemsellik bırakmak. Benim için, benim nezdimde onlara bir kötülük, benim yapıp ettiklerimden dolayı çocuklarıma, torunlarıma bir kötülük ulaşmayacağından emin olma rahatlığı, böyle temiz bir miras bırakmak benim güzel güzel mışıl mışıl uyumama neden olmuştur. Fakat sizler, siz karar vericiler, K H K konusundaki hüküm vericiler, yüz otuzdan fazla kişiyi intihara gönderenler, binlerce kişiyi bu, bu dertten hastalanarak ölüme gönderenler, intiharı kenarında cepte tutanlar, bütün bunlara neden olan kişiler kendi çocuklarına hayal edemeyeceğiniz korkunç bir miras bırakmış olmaktasınız. Saraylarda, saray derken Beştepe'dekini kastetmiyorum. Çocuklarınıza e, hayatları boyunca, yedi nesliniz boyunca bitiremeyecekleri fiziksel bir e, servet bırakıyor olabilirsiniz. Fakat ateşte yanılır. E, yani böyle bir ruh bozukluğunda, böyle bir mental rahatsızlıkta insan yaşayamaz. Paraların, pulların, statülerin içerisinde de yaşayamaz. Bunu yani açmaya gerek kalmayacak kadar, kalmayacak kadar açık bir konudur bu. Sayın yetkililer, e, artık bu meseleyi kökten çözmenizi talep ediyorum. İşte yok takipsizlik alanlarmış, beraat alanlarmış. Hayır. K H K'ların toptan iptal edilmesini, K H K rezaletinin, sefaletinin toptan son bulunması, son buldurulmasını ve bu katliama son vermenizi talep ediyorum. Bu bir rica değildir, bu bir taleptir. Sonrasını ben sıradan bir insanım. Bakın odacığımda çalışıyorum. Çok e, hiç e, kimsenin önünde eğilmeden e, onurlu bir hayat yaşıyorum. E, hayatımı böyle sonlandırmayı diliyorum. E, size yapacağım bir tehdit benim yoktur. <laughs> Fakat sosyolojik, tarihsel, psikolojik, felsefi ve enerjetik olarak yaptıklarınızın sizi bulacağından emin olabilirsiniz. Yani e, sizi bu şekilde e, korkutmak e, çocukça gelebilir. Korkutmak için bunu yapmıyorum. Fakat diyorum ki e, yarattığınız tablo düşüncelerinizin ötesinde. Sizler e, sığındığınız o e, şeylerinizde, mekanlarınızda, e, size ulaştırılmayan haberlerin arkasında hangi tablonun mimarı olduğunuzu, hangi tablonun ressamı olduğunuzu e, Hangi ölülerin katili olduğunuzu size söylemiyorlar. Ben söylüyorum. Ben söylüyorum size. Daha rahat uyumak için, daha rahat yaşamak için, kendimi daha iyi hissetmek için, sizi tehdit etmek, korkutmak, benim gibi bir kadının, hani dersiniz ya, saçı uzun, aklı kısa, benim gibi bir kadının haddi değildir efendim. Bizden söylemesi. Sağlıcak, sağlıcakla kalınız, sağlıcakla kalınız.